Neden sigorta acentesi nokta com adını seçtik? Biz bir acente miyiz? Sigorta acentesi nokta com ismini seçmemizin arkasında derin bir anlam ve strateji yatıyor. Türkiye'de on dokuz binden fazla sigorta acentesi var ve bu acentelerin çoğu dijitalleşme sürecinde zorluklarla karşılaşıyor. Biz bu acentelerin dijital dünyada var olabilmeleri, görünür olabilmeleri ve müşterilerine daha iyi hizmet verebilmeleri için bir köprü olmak istedik. İsmimiz tam olarak misyonumuzu yansıtıyor. Sigorta acentelerini dijital dünyaya taşımak. Sigorta acenteden alınır mottosu sektörde çok yaygın. Biz bunu bir adım daha öteye taşıyarak sigorta dijitalde de acenteden alınır diyoruz. İşte sigorta acentesi nokta com tam da bu noktada devreye giriyor. Platform ismimiz acentelerin dijital dünyadaki temsilcisi olduğumuzu vurguluyor. Aynı zamanda müşterilere de güven veriyor. Çünkü sigortacılık hala büyük ölçüde güven ve uzmanlık gerektiren bir alan. Sigorta acentesi nokta com dijital dünyada da bu güveni ve uzmanlığı temsil ediyor. Ayrıca ismimiz sigorta satışını değil, sigorta ile ilgili tüm ürün ve hizmetlerin acente üzerinden müşterilerle buluştuğu bir ekosistemi de ifade ediyor. Otomotivden konuta, sağlıktan diğer alanlara kadar geniş bir yelpazede hizmet sunuyoruz. Kısacası sigorta acentesi nokta com ismi geleneksel sigorta acenteliğini dijital çağa taşıma vizyonumuzu, acente dostu yaklaşımımızı ve müşterilerimize sunduğumuz geniş hizmet yelpazesini tek bir çatı altında topluyor.